Albeit possession's been turned over pretty cheaply here. Bakasetas, opportunity for Trabzonspor to get one back here. By Omur. Look at the space left there for Maxi Gomez. And
Bakasetas ortayı yaptı. Kafa, top alanda gol! Maxi Gomez ilk gol!
Bakasetas. Maxi Gomez hareketlendi. Maxi Gomez karşı karşıya. Gomez gol! Maxi Gomez! Esas içine kafa kurtardı. Gol!
Maç. Bakasetas'ın pası, Maxi Gomez sıyrıldı, baktı kaleye. Maxi Gomez şutunu atıyor, savunmaya çarpıyor, gol! Dörtledi Trabzonspor.
Muslera pas kısa düştü bu arada, büyük hata ve top ağlarda on ikinci saniye on ikinci saniye top ağlarda Maxi Gomez.
Maxi Gomez gitti. Topu aldı, kurtardı. Gomez karşı karşıya. Beraberlik şansı. Gomez vuruyor ve gol! Gol yağmuru. Goller arka arkaya. Trabzon'da skor.
Kadir Ömür ceza alanına gönderdi. Gol pozisyonu, top ağlarda gol. Trabzonspor bir sıfır öne geçiyor.
Eren yaptı ortasını, bir kafa ve top ağlarda. Maxi Gomez.
Dakikanın içindeyiz. Bakasetas ceza alanına gönderdi. Kafa, top ağlarda gol. Maxi Gomez. Trabzonspor golü buluyor.
Gomez ve top ağlarda. Dakika.